Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bugün buraya herkesi topladım ama biraz garip şekillerde topladım. Çünkü bugün çok fazla suçumuz vardı ve birkaç kişiyi birleştirmek zorunda kaldım. O yüzden arkadaşlar şimdi gelin suçlularımızı bir tanıyalım. Burada Hanzo'muz var. Burada Godzilla ve King Kong'umuz var ama onlar kendine God's King diyormuş. Burada Recep İvedik biraderimiz var. Çetesi de gelecekmiş öyle dedi ama ben pek inanamadım. Burada da Thomas'la King Shark'ın birleşmiş hali var. Ama onlar kendilerine böyle güzel bir isim bulmamışlar. Bugün buraya toplanmamızın asıl nedeni arkadaşlar aşağıda görmüş olduğunuz üzere Miray'a birisi vampir yapma büyüsü yapmış. Ama büyük kapıdan kovulmuş. Çünkü Miray'ın evinde koruyucu bir tılsım varmış. Öyle dedi kendisi. O yüzden arkadaşlar bu saldırıyı kimin yaptığını bulmamız için Miray bizden rica etti. Ben de Miray'ı kırmayarak şehirdeki tüm suçluları buraya topladım. Tabi Miray'a zarar vermek isteyen suçluları topladım. Boş suçluları toplamadım ben. Ve bugün Miray'a yardım edeceğiz. Suçluyu bulup Miray'a teslim edeceğiz. Vallahi Miray da ne yapacak bilmiyorum. Şu anlık büyüme eksiği işte birazcık. Miray sen suçluları ne yapacaksın?
Ay kaktüs ya, benim karnım çok acıktı. O yüzden gelen suçluyu direkt mideme göndereceğim.
Ha? Sen büyük haliyle suçluyu mu yiyeceksin?
Ay evet ya, bu büyüme iksiri de amma acıktırıyormuş he.
Ana tamam da o zaman ben birazcık hızlı olayım kardeşim. Sana hemencecik bir yiyecek bulalım. Allah Allah ya. Suçlu yenir mi kardeşim? Neyse yapacak bir şey yok. Miray'ın kendi suçlusu bu. Biz sadece yardım ediyoruz. Hadi bakalım o zaman şimdi sıradan başlayalım. Ama arkadaşlar başlamadan önce size göre hangisi suçlu bunlardan yorumları yazmayı unutmayın. Ama tam olarak şimdi yazın. Video izledikten sonra yazmayın arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi bunların hangisi suçlu başlayalım. Acaba sol tarafta mı başlasam sağ taraftan mı başlasam bilemedim ya. Vallahi bence sağ taraftan başlayalım. Hanzo biraderimle başlayalım. Kendisi bu aralar birazcık Türkçeyi söktü gibi. Hanzo biraderim bana bak.
Ala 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 ala.
Şey biraderim Hanzoca değil de Türkçe konuşur musun? Vallahi arkadaşlarım hiçbir şey anlayamayacak.
Ben konuşmak Türkçe olacak güzel.
Evet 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 aynen öyle. Arkadaşlar bu adamın Türkçesi bu kadar, idare edin bakalım.
Sen Hanzo'ya ne soracak kaktüs söyle bakalım.
Şey biraderim dün gece saat üçte aşağıda görmüş olduğunuz üzere bu kızın yani Miray'ın evine bir saldırı olmuş. Ama saldırı büyülü bir saldırı birader. Şey saldırı vampir yapma saldırısıymış. Ama Miray bundan kurtulmayı başarmış çünkü evinde koruyucu bir tane tılsım varmış. O yüzden biraderim Miray bu saldırıyı kimin yaptığını öğrenmek istiyormuş. Ben de o yüzden herkesi buraya topladım ve tek tek sorguya çekeceğim. İlk sorguya çektiğim kişi de sensin. Bunları anladın değil mi? Bir de anlatmama gerek var mı?
Hanzo anlamış ki cevap verecek ki düşünüyor ki.
Tamam ki. Bu düşüne dursun arkadaşlar ya. Bu ne zamana cevap verir bilemiyorum. Biraderim hala bir cevap yok mu?
Cevap var, Hanzo yapmamıştır.
He öyle bir cevap kardeşim, anladım anladım. Kesinlikle sen yapmadın. Hı hı anla. Ya birader dün gece üçte neredeydin onu söyle bana, onu söyle.
Hanzo dün gece üçte uyuyordu.
Hanzo nerede uyuyordu peki kardeşim?
Hanzo mağarasında uyuyordu. Sen yaptın ya mağarayı.
He sen benim yaptığım mağarada uyuyordun öyle mi?
Ala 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 ala.
Lan sinirlenme lan, tamam tamam inandım biraderim. Vallahi sen yapmadın. Arkadaşlar Hanzo böyle bir anda garip garip konuşmaya başladığı zaman onun yapmadığını anlayabilirsiniz. Çünkü Hanzo asla yalan söylemiyor. Vallahi başta bundan şüphe Bileydim ya ama sormam gerekiyordu. Neyse şimdi biz Ghostgate'e geçelim. Merhaba kardeşlerim, birleşmiş kardeşlerim benim.
Merhaba merhaba.
Godzilla biraderim, King Kong kardeşim uyuyor mu?
Bilmem, kendisine sor.
King Kong biraderim orada mısın?
He birader buradayım ya, ben buradayım. Vallahi burası çok rahat ya. Godzilla kullanıyor, ben vuruyorum.
Hey birader yok yok, bugün öyle vurma kırma işi yok. Bugün güzel güzel ben size sorular soracağım, size yanıtlayacaksınız.
Ulan ne sorusuymuş onlar, Allah Allah ya. Birader ne soracaksın?
Kardeşim az önce duydun işte ya, bana King'i anlattırma.
Vallahi bu sersemin uykusundan duyamadım kardeşim, kusura bakma ya.
Of ya, söyle söyle dilimde tüy bitti ya.
Ulan birader abartma ya, hadi iki dakika anlat da cevap verelim, gidelim, bizim işimiz gücümüz var. Vallahi King Kong çok doğru söyledi.
İyi bakayım, tamam anlatıyorum. Bak kardeşlerim, aşağıda koymuş olduğunuz bir ay var ya.
Merhaba.
Merhaba Miray Hanım, merhaba.
Durun durun, beni dinleyin ondan sonra konuşursunuz. İşte bu Miray'a dün gece saat üçte birisi vampir olma büyüsü göndermiş evine. Ama Miray'ın evinde bir tane koruyucu tılsım olduğu için Miray dönüşmemiş. O yüzden Miray da benden rica etti. Şüphelileri buraya toplama ve sorguya çekmemi istedi. Asıl şüpheli kim onu öğrenmek istedi. Yani suçluyu bulmamı istedi kısacası kardeşim. O yüzden söyleyin bakalım bana, ben sizi daha bu sabah birleştirdim. O yüzden ikinizden de ayrı ayrı cevap alacağım. Godzilla biraderim dün gece saat üçte neredeydin?
He oğlum ben evdeydim ya.
Ne? Evde miydin? Nasıl evdeydin?
Vallahi evdeydim, çocuklar televizyon televizyon ne avuç kadar bir şey getirmiş, onu kurmaya çalışıyordum ya.
La oğlum o televizyon değil, akıllı tahta okuldan mı çalmışlar?
Ne akıllı tahta mı? Ulan kardeşim ben de diyorum niye bunun interneti yok ya?
Kardeşim internet kablon olmazsa olmaz. Ulan okuldan niye bir şey çalıyor bu senin çocukların ya?
Vallahi bilmiyorum birader ya, ben eve gelince onu sana göndertirim.
Vallahi çok iyi olur kardeşim, eyvallah. O zaman sen cevap ver King Kong biraderim, dün gece saat üçte neredeydin?
Kardeşim bir dakika bir düşüneyim ya, dün gece üçte neredeydik biz acaba, Allah Allah ya. Godzilla yardım etsene, sen görebiliyor musun? Birader beyinlerimiz birleşik değil ama bir deneyeyim bakayım.
Oğlum bu birleşime ne kadar garip garip sohbetler oluyormuş ya. Biraderler hadi bakayım anlat ya, iki saattir sizi mi bekleyeceğiz?
Kardeşim ne yapayım ya, adam düşünüyor işte. Birader neredeyse bulacağım, bir dakika ya, bu birleşimde kafamı tam kullanamıyorum.
İyi bakayım, tamam bekliyorum.
Kaktüs.
Ha, biri kaktüs mü dedi? Ha, efendim Miray kardeşim, dur neredeyse şöyle seni göreceğim bir yere geçeyim, söyle bakayım.
Ay hala bulamadım ya. Suçlu kimmiş?
Vallahi bulmaya çalışıyorum Miray, vallahi elime aldığım kazmamı her an atmak için hazırım herkese.
Ay karnım çok acıkıyor ya. Birazcık hızlı ol.
Tamam bakayım, hızlı olacağım kardeşim, söz veriyorum ben şimdi şunların sorgusunu bir bitirip geliyorum hemen kardeşlerim, hadi artık ya hadi, bir sürü işimiz gücümüz var, sizi mi bekleyeceğiz?
Beni değil, King Kong'u bekliyor.
King Kong biraderim cevap ver, yoksa ikinizi birden şimdi aşağı atacağım, zaten aşağısı kazarsam ikiniz de düşeceksiniz.
Lan oğlum cevap versene. Ha birader pardon, tamam tamam uyuyakalmışım, buldum ya.
Ulan bir kere de şöyle şeyleri ciddiye alın be.
Birader biz dün gece muz tarlasındaydık ya, benim çocuklara muz toplamayı öğretiyordum ben.
Gece gece mi?
Vallahi sabah gidersek bizim köylüler kovuyor kardeşim ya, o yüzden gece gidiyoruz hep.
Hmm, iyi bakayım ama sen şu anda şüphelisin kardeşim. Benim bunu köylülere sorup bir teyit etmem gerekiyor. O yüzden şimdilik şüphelisin. Hadi Bakayım şimdi diğerine geçelim.
Birader senin yüzünden aşağı atılırsam seni döveceğim. Ulan oğlum ne yapayım ben ya? Ben doğruyu söyledim. Sen de baksana beynime. Kaç defa söyleyeceğim, senin beynini göremiyorum. He oğlum bağırma ya. Neyse ben uyuyorum, bir şey olursa uyandır beni.
Allah onlar garip garip sohbet ediyor, ben anlayamadım. Neyse geldik buraya. Söyle bakalım ki Shark ve Thomas kardeşimizin birleşimi. Yani Shark Tom. Hadi bakayım bunu da ben koydum.
O nasıl bir isimmiş ya öyle?
Niye kardeşim, ben çok beğendim.
Ulan sen her şeyi beğeniyorsun zaten ya.
Neyse bakayım neyse şimdi kendi aranızda konuşmayı bırakın bana söyleyin bakayım. Dün gece saat üçte neredeydiniz?
Ha ilk hangimiz cevaplayacak?
Hiç fark etmez.
Birader ilk ben cevap vereyim mi?
Ha? Olur kardeşim, cevap ver bakayım. Ne cevap vereceğini biliyorsun değil mi ama?
Evet kardeşim evet, cevap vereceğimi biliyorum.
Kardeşim söyle bakayım, ben yerine ne olur ne olmaz söyleyeyim sana. Dün gece saat üçte neredeydin?
Birader şey ya, ben karımla çocuk yapmaya çalışıyordum.
Yani kız Thomas'la çocuk yapmaya mı çalışıyordun?
Evet birader evet, çocuk yapacağız biz.
Oo iyi bakayım lan, ne kadar iyi. Vallahi dayı olacağım herhalde.
Aynen kardeşim, onun gibi bir şey olacağız vallahi, ben de çok heyecanlıyım.
Ben de bunun adına çok sevindim ya. Çocuk yapacakmış. Allah Allah şu işe bak ya. Trenlerin çocuğu olur muymuş?
Ne dalga geçiyorsun kardeşim, vallahi şimdi bak sizin üçlerini yakacağım ha.
Lan dur dur şimdi yanlış bir şey yapacaksın ha.
Kardeşim sakin olun, birbirinize dalga geçmeyin, siz şu an aynı vücudu paylaşıyorsunuz. Thomas söyledi, şimdi sıra sende Shark kardeşim. Sen neredeydin dün gece saat üçte?
Ben mi? Ben şeydeydim kardeşim ya. Şey işte havuzda bir yerdeydim.
Nasıl nasıl havuzda bir yerde miydin? Oğlum bak yalancı konumuna düşüren ha, şüpheli cevaplar verme.
Neredeydim ben ya? Of unuttum gittim kardeşim. Bu birleşim beni çok kötü etkiledi.
Yalan söyleme, ben bal gibi her şeyi hatırlıyorum.
Thomas kardeşim bu adam birazcık suçlu gibi, o yüzden senin onun beynini okumanı isteyeceğim.
Yok yok yapma yapma.
Yapacağım kardeşim, yapacağım.
Tamam birader, okuyorum şöyle, hadi bakayım şöyle okuyorum. Ha, biraderim kötü bir haberim var, bir sürü şey görüyorum burada.
<laughs> Ne, ne görüyorsun lan, ne görüyorsun?
Kardeşim bu adam yapmış, vallahi gidip bir tane küçük büyücüyle konuşmuş, küçük büyücü buna para vermiş onu yapması için.
Lan çık zihnimden çık.
Çıkma birader çıkma.
Oo kardeşim sonra bir ay bunu görünce direkt çıktıymış oradan zıplaya zıplaya.
E o zaman bize de farz oldu artık kardeşim, altındakini kazıyorum.
Hı, birader ben de olacağım.
Merak etme kardeşim, sen aşağı inerken hemencik ben seni şuraya alacağım.
Hı, tamam biraderim tamam, hadi bakayım aç şu pisliği.
Hadi bakayım ben geleyim şöyle. Önce şu hemencik büyümüzü yapalım ama Thomas ayrılsın. Thomas ayrılmasın mı? Bak Niva. Tamam büyümüzü yaptık. Şimdi ben aşağı atarken bunları Thomas ayrılacak ve benim arkama geçecek. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle ben şunu aşağısını kazayım. Vallahi aşağı düştü. Şöyle arkamıza bakalım. O Thomas da burada.
Birader işe yaradı.
Evet kardeşim işte yaradı. Vallahi ona da yazık oldu. Şimdi Miray'a yem olacak.
Hoş geldin tatlım. Mideme Girmeye hazır mısın?
Ulan nereye düştüm ben ya? Kurtarın beni, kurtarın.
Birader bir ses duydum.
Evet kardeşim, o sesi az önce ben de duydum. O ses ne yazık ki King Shark'a ait bir ses. Yazık, şimdi Miray onu yiyecek.
Teşekkür ederim kaktüs adam. Ben şimdi karnımı doyuracağım.
Rica ederim, rica ederim, bir şey değil. Allah'ım ya, şu işe bak. Neyse bakalım, kaktüs adam ailesi bu maceramızın da burada sonuna geldik. Maceramızı beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım kaktüs adam ailesi, hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.